Merhaba arkadaşlar, bugün The Man oynayacağız. Kanalımın videosu falan vardı. Ama o zaman o hileliydi. Gel lan. Hop. Bir de bir yerden sonra silahları da güçlendiriyoruz. Silah falan gelecek. Orada onları güçlendiriyor silahlarımızı. Bunu niye yaptım en ufak fikrim biliyorum. Bir kaydetme noktası var. Kaydet. Arkadaşlar. Biraz hastalanmıştım da birazcık hastalanmıştım. Böyle öksürüyorum arada. Özür dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like'ınız ve aboneniz benim için çok önemli. Hatta dünyanın en büyük desteğini yapmış olursunuz. Lan kaçmayın. Kaçmayın. Niye kaçıyorsunuz? Kaçmayın. Nasıl? Sevdiğim saldırış bu. Hop. Götünü şaplak. Bakayım. Kovulların içinden silah da çıkabiliyor arkadaşlar. Silahların içinden silah çıkabiliyor arkadaşlar. Hey. Aha, ne oluyor? Ya geçemedim. Bir dakika. Öksüreceğim galiba. Tamam mı arkadaşlar? Öksürmemi tamamladım. Bakın arkadaşlar, sizin için hasta hasta video çekiyorum. Siz sıkılmayın diye. Fabric Studio. Studio zaten bu oyunun yapımcısı. Bu Fabric Studio bu oyunu yapan kişi bu ara. Söyleyeyim. Bir zaman sonra biz birkaç sonra onu oynamaya devam edeceğiz. O geldiğinde arkadaşlar direkt videoyu bitireceğim. Ben ayağı geliştireceğim ya. Yapamıyormuşum. Neyse.
Hocam hava çok sıcak, camı açabilir miyim? Camı açsana.
Açar.
Hava 44 derece.
Yükleniyor.
Ne yani? Üşüyemez insan. Lütfen.
Ay yürüyoruz. Niye kaçıyor? Peki ben niye gerçi tepki de vereyim yani. Evet, burada ben de boş boş böyle durmayayım. Size oyunun hikayesini anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu oyunun hikayesi şöyle başlıyor arkadaşlar. Bu ninjalar köyümüzü ele geçiriyor. Köyümüzü kurtarmaya çalışıyor kötü adamlardan. Hangilerinden kurtarmaya? Aha, tam da bu eşşoğlu eşeklerden kurtarmaya çalışıyor. Ama bu ninjaların hayalinde bir tane hain var. Ve bu hain kral, en güçlü. Ve bu bizim o az önceki arkadaşlar vardı ya böyle. Onlardan onun kardeşini öldürüyor. Kel kafalının arkadaşını öldürüyor. O intikam alacak. İntikam almak için silah alıyor ve diyor ki seni öldüreceğim kral. Diyor tabi orada bip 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 diye ses diyor ama öyle şey diyor. Öyle ben öyle diyorum. Ve ben şu an bu yılda en zor oyunlardan bir tanesi. Ya bu The Man. The Man oyunu tarihte çok oynanıyor. 100 milyon oynanması mı ne var? Oynayabilir belki 50 milyon. Ha bak. Bunu öldürüyor kral. O kel kafalı diyor ki seni öldüreceğim kral diyor. Ne var ki? Seni öldüreceğim kral diyor. Ondan sonra kanalizasyon yok, oraları geçiyordu. Ondan sonra sonunda kavga çıkmış bak. Yine kapışıyor. Bunlarla kapışıyorlar. Şu kel kafalı da şeyi boğuyor. Kel kafalı da şu başkanım hain ninja'yı boğuyor. Ondan sonra bir tane kız arkadaşlar, bunlar bu kalkanlı olan büyük bir tane adama saldırıyor. Ve bir şekilde söylüyor. Şu an hatırlamıyorum ama bir şekilde ölüyordu işte. Ondan sonra yukarıya çıktığımızda bu kötü adamların düşmanı yine reklam çıktı. Bunlar reklam vermiyordu bak. Burada The Man oyunu var. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar.
İşte. Ondan sonra arkadaşımı henüz emin değilim olduğunu. Kesinlikle evet dersiniz. Aha, benim sevdiğim saldırı. Ha, bu o değilmiş. Sevdiğim saldırı şu olabilir. O da olmayabilir. Hadi arkadaşlar. Lan kulaklık düştü. Tamam taktım. Tamam işte. Diyor ki eğer bir adım daha atarsan, bir adım daha atarsan arkadaşını öldürürüm diyor ve Den de geliyor. Den de geliyor. Lan o televizyona odaklanmış. Dövmüşler beni orada. Akşam mallık yaptığımız için özür dilerim. Sıkılmışsınızdır siz orada. Neyse, eğer bir adım daha atarsan kel kafalıyı öldürürüm diyor. Den de geliyor ve o kız kel kafalıyı ve kel arkadaşımız ve şeyi öldürüyor. Kötü adamların başkanını. O öldüren de aslında Yunus olarak kaldım. Yok. O kötü başını öldü ve gülüyor. Den de buna saldırıyor ve üstüne yırtıyor. Üstünü yırtıyor arkadaşlar. Ve aşağı atlıyor, aşağıdan robotunu çıkartıyor. Ve savaşmaya başlıyoruz. Savaş bittikten sonra bu şimdi zor zor yani. Öldürmek için silahları geliştirmeniz lazım falan. Şu boss'ta bir yenelim. Yendikten sonra yere düşüyor böyle. Ölüyor böyle. Den bunu öldürecekken
Hayır Barbie'yle başlamadım ya. Ne böyle
Den öldürecekken bu
Yaptıklarının aynısını yapman lazım, tamam mı?
Den bunu öldürecekken eline bir şey alıyor böyle. Pis pis gülüş atıyor. Pis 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 gülüş atıyor. Ve arkadaşlar o pis pis gülüşten sonra o tuşa basıyor, kırmızı tuşa. O kırmızı tuşta zaman yere akıyor ve ben böyle bölümün ilk, onun ilk başına atıyor ve ben bunların hepsini hatırlıyor ve onu öldürüyor. İşte son böyle. Son böyle arkadaşlar. Bu oyun ikincisi ya. Acaba niye bu oyunun ikincisi çıkmadı?
Merak ediyorum. Merak ediyorum arkadaşlar. Oyun ikincisi çıkacak mı? Çıkmayacak. Çıkacak mı çıkmayacak mı bu oyun ikincisi? Belki çıkar. Arkadaşlar. Ve yeni bir mod kazanıyorsunuz. Zor mod kazanıyorsunuz. Zor modda bitirebiliyorsunuz. Bu oyundan çok fazla kanal görmedim ben. Ha. Sevdim bakın. Bu arada arkadaşlar artık ben bir şey karar verdim. Her videomun, bu videonun altına da koyacağım. Her videonun altına hangi oyunun videosu gelsin. Öncelikle yazacağım. Hangi oyunun videosu gelsin diye. The Man, Stick War Legacy, Stick War Legacy ve başka ne vardı? Ha, Battle. Bu serilerin gelmesini yazacağım ve en çok like alan yorum, hangi yorum en çok like alırsa ben de o oyunun videosunu çekeceğim. Artık böyle arkadaşlar. Tamam arkadaşlar böyle. Bir sezon sonunda yapayım. Mesela Mad Archers. Onu indirdim. Bir de benim bu haysiyetsiz ablam tablet bizim bu tablet eskiden bizim de sonra ablamızın oldu. Ablamdan sonra bizim oldu. Evet. Ve ondan sonra ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? 536 tane dosya indirmiş. Evet. 536 tane fotoğraf indirmiş. Ablam da görebileceğiniz en huysuz insanlardan birisi. Ah. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum.